Başkent Washington yine çok hareketli bir hafta yaşayacak, zira gündem oldukça yoğun. Rusya'nın Kasım ayındaki Amerikan başkanlık seçimine müdahale ettiğine yönelik iddialar hala başkentin en önemli gündem maddesi. Geçen hafta F B I eski başkanı James Comey'nin ifadesinin ardından bu kez komisyondaki isim A B D Adalet Bakanı Jeff Sessions olacak. Yarın Senato İstihbarat Komisyonu'nda ifade verecek olan Adalet Bakanı'nın neler anlatacağı büyük merakla bekleniyor. Trump cephesinde de sular durulmuyor. Bu kez Comey'nin ifadesinde bahsettiği görüşmelere dair kayıtlar Trump'ın başını ağrıtacak gibi görünüyor. Washington'da son durum nedir Mehmet Sümer aktaracak. Mehmet, Trump başkanlık koltuğuna oturalı yaklaşık altı ay oldu ve biz altı aydır bu konuları konuşuyoruz. Ee, nedir gelinen son nokta? Başkent gündeminin ayrıntıları için sözü sana bırakalım.
Daha böyle devam ederse bir altı ay daha, belki bir sene daha bu konuları konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü her geçen gün yeni bir şey çıkıyor. Hani konu ilk başta e, konuşulan haliyle sabit kalmış olsa zaten şimdiye kadar çoktan etkisini e, kaybetmiş olurdu. Ancak öyle değil. Dediğim gibi her hafta düzenli olarak başkanlık koltuğuna oturduğundan bu yana Başkan Donald Trump her hafta düzenli olarak medyada, gazetelerde bu konuyla ilgili, Rusya'nın seçimlere müdahalesiyle ilgili, Trump'ın çevresindeki kişilerin Rus yetkililerle seçimden önce ve Başkan Donald Trump Beyaz Saray'da koltuğa oturmadan önce yaptıkları görüşmelere dair ayrıntılar çıkıyor. İşte e, tepe noktası geride bıraktığımız hafta F B I eski direktörü James Comey'nin, ki bu isim Trump tarafından görevden alınan bir isim, onun verdiği ifade ve kullandığı, e, anlattıkları oldu. E, Senato İstihbarat Komisyonu'nda. Senin de söylediğin gibi yarın da Adalet Bakanı Jeff Sessions Adalet Komisyonu, e, Jeff Sessions İstihbarat Komisyonu'nda ifade verecek. Jeff Sessions da hatırlanacağı üzere bundan yaklaşık birkaç ay kadar önce kendisinin de yine Rus Büyükelçi ve Rus yetkililerle görüşmeler yaptığının ortaya çıkmış olmasından dolayı kendisini Adalet Bakanlığı'nın yürüttüğü ve diğer e, soruşturmalardan çekmek zorunda, geri kal, geri çekmek zorunda kalmıştı. Ama işte geri çekmek zorunda kaldığı soruşturmada şimdi ifade vermek durumunda kalıyor. Söyleyeceği şeyler önemli ve merakla bekleniyor. Neden önemli? Öncelikle şunu hatırlatalım. E, dikkatle takip eden süreci izleyiciler hatırlayacaklardır mutlaka. James Comey'nin, yani eski F B I direktörünün kovulma gerekçelerinden bir tanesi olarak Başkan Donald Trump o zamanki açıklamasında topu Adalet Bakanlığı'na atmıştı. Ve Adalet Bakanlığı'ndan kendisine gelen bir tavsiyede de James Comey'nin görevden alınmasının önerildiğini söylemişti ki bunun belgeleri de ortaya çıkmıştı aynı zamanda. Adalet Bakanlığı'ndan yazılan bir mektup da ortaya çıkmıştı. Şimdi yarın James Comey'nin neden görevden alınması tavsiyesinde bulunduğu sorulacak Jeff Sessions'a. En çok merak edilen konulardan bir tanesi bu. Çünkü Jeff Sessions şunu söylemişti: ben Rusya soruşturması sebebiyle görevden alındım. Başkan Donald Trump Rusya soruşturmasının üzerine daha fazla gidilmesini istemediğini e, tercih ettiği için görevden alındım demişti. James, e, Jeff Sessions'a, Adalet Bakanı'na şimdi bu soru sorulacak. Siz de Rusya soruşturmasının üzerine daha fazla gidilmesini istemiyor muydunuz ki James Comey'nin, eski F B I direktörünün görevden alınması tavsiyesinde bulundunuz? Bu muhatap olacağı sorulardan bir tanesi. Öte yandan her ne kadar Jeff Sessions'la e, şimdi bu anlattıklarıma bakınca Donald Trump'ın arasında sanki bir uyum varmış bu konuda gibi gözükmüş olsa da Jeff Sessions'ın, Adalet Bakanı'nın az önce de söylediğim gibi Rusya ile ilgili soruşturmalardan Adalet Bakanı olarak kendisini dışarıda tutması, yani bu konuya ben müdahil olmayacağım demesi ki yaptığı görüşmeler ortaya çıktığı için böyle bir karar aldı. Bunun da Başkan Donald Trump'la hatırlanacağı üzere kendisini bu geri çekme kararı alması da Başkan Donald Trump'la arasında sorunlara neden oldu. Hatta bir tartışma yaşandı ve dolayısıyla Jeff Sessions'ın, Adalet Bakanı'nın da istifasını sunduğu Başkan Donald Trump'a iddia edilmişti. Bu da yarın muhtemelen netliğe kavuşacak konulardan bir tanesi olacak. Bu süreçte yani başkanla aranızda ne geçti, neden istifa etmeyi düşündünüz, neden istifanızı sundunuz? Bunlar da sorulacak ve Rusya meselesinin istifanızda ne tür bir etkisi var? Bu da yine sorulacak konulardan bir tanesi olacak. Yaklaşık on dakika kadar öncesine, on dakika öncesine kadar en çok merak edilen noktalardan bir tanesi Jeff Sessions'ın, yani Adalet Bakanı'nın İstihbarat Komisyonu'nda vereceği ifade halka açık mı olacak? Yani televizyonlardan yayınlanan bir ifade mi olacak yoksa kapalı oturumda mı bu ifade gerçekleşecekti? Ama e, burada e, az önce gelen haberlerden öğrendiğimiz kadarıyla Jeff Sessions açık oturumda konuşacak. Yani tıpkı F B I eski direktörü gibi, e, James Comey gibi o da halka açık televizyonlardan canlı yayınlanan bir ifade sürecinden geçecek. Öte yandan bir başka konuda Başkan Donald Trump'a e, bir noktada baskılar var. O da nedir? James Comey, Başkan Donald Trump'la Beyaz Saray'da gerçekleştirdiği görüşmelerden bahsetmişti. Ve aynı zamanda kendisinin de bu görüşmelerle ilgili olarak notlar aldığını söylemişti. Ve bu notları alma gerekçesi olarak da Başkan Donald Trump'ın daha önce, daha sonra bu aramızda yaşananlarla ilgili yalan söyleyeceğini hissettim, yalan söyleyeceğini düşündüm demişti. Şimdi en çok baskı yapılan konulardan bir tanesi Başkan Donald Trump'a bu görüşmelerin teyp kayıtları, ses kayıtları var mı yok mu? Eğer varsa bunların açıklanması isteniyor. Bunu hem Cumhuriyetçiler talep ediyorlar, yani Trump'ın kendi partisindekiler, hem de Demokratlar istiyorlar. Bu da nereden çıktı? Bu da yine Başkan Donald Trump'ın James Comey ile ilgili bundan birkaç ay önce ilk görevden alınma sürecinde attığı bir Twitter mesajından ortaya çıkmıştı. O zaman şunu söylemişti Donald Trump, demişti ki Comey dua etsin de bu görüşmelerin kayıtları ortaya çıkmasın demişti. İşte bu da kafalarda acaba Başkan Donald Trump James Comey ile yaptığı bu görüşmeyi kayda mı aldı sorusunu beraberinde getirmişti. Geride bıraktığımız hafta James Comey de başkanla yaptığı görüşmenin içeriğine ilişkin ayrıntıları ortaya sunduktan sonra şimdi Talep edilen şey, eğer kayıtlar varsa bu kayıtların kamuoyuyla paylaşılması. Çünkü iki taraf da birbirini yalancılıkla suçluyor. Hem James Comey, Başkan Donald Trump'ı kendisi ve F B I'nin çalışmaları hakkında yalan söylemekle itham etti Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı. Öte yandan Twitter'dan yaptığı açıklamalarda da kamera karşısında ettiği bir iki cümlede de James Comey için yalancı ifadesini, yalan söylüyor ifadesini kullandı. Dolayısıyla iki tarafta hem Başkan Donald Trump hem eski F B I direktörü birbirlerini yalancı olmakla itham ediyorlar. İşte bu sebeple de eğer varsa Beyaz Saray'daki görüşmelerin kayıtlarının ortaya çıkarılması talep ediliyor. Hem basın tarafından hem Cumhuriyetçi hem de Demokrat Partililer tarafından.
Rusya'nın Kasım ayındaki Amerikan başkanlık seçimlerine müdahale ettiğine yönelik iddiaların Washington'daki yansımalarını Mehmet Sümer aktardı. Şimdi gözler Adalet Bakanı'nın yarın Senato İstihbarat Komisyonu'nda vereceği ifadede. Teşekkürler Mehmet.